Sevgili balıklar ve bilhassa da sevgili yükselen balıklar, efendim Eylül ayı yorumlarına hoş geldiniz. Malumunuz hatırlatmamı yapacağım. Öngörüler hep yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla yükselen burcunuz balıksa tam olarak doğru yayındasınız ve hoş geldiniz tekrardan. Evet sevgili yükselen balıklar, 22 Eylül'e kadar Güneş Başak Burcu'nda olacak. Mars da kendisine eşlik ediyor olacak. Fakat Mars Neptün karşıtlıkları ve Güneş Neptün karşıtlıkları dikkat çekecek. Şimdi adım adım gidelim. Bir kere 22 Eylül'e kadar Güneş ve Mars 7. evinizde ise demek ki sizin karşıt evinizdedir. Yani demek ki odağınız, mücadeleniz, eforunuz hep ikili ilişkilerden yana. Her türlü ikili ilişki, aşk hayatınız, sosyal çevre ilişkileriniz, tabii ki evliliğiniz, tabii ki iş ortaklıklarınız, ticari ilişkileriniz ve 7. ev davaları da anlatır. Belki de bazılarınızın yasal süreçleri var. Yani buradaki odağınız ve mücadeleniz son derece dikkat çekiyor. Belki de yeni biriyle tanışmaya çalışıyorsunuz. Halihazırdaki aşk hayatınızı bir yola koymaya çalışıyorsunuz. Genel olarak evliliğinizde bazı sıkıntılar var, onları toparlamaya çalışıyorsunuz ya da ortaklıklardaki bir takım mücadeleler. Bütün bunlar açıkçası 22'sine kadar dikkat çekecek. Gelelim şu Neptün karşıtlıklarına. 6 Eylül'e kadar Mars-Neptün karşıtlığı var. Bu da demek oluyor ki bir kere her şeyden önce genel anlamını söyleyeyim. Mars fiziksel enerjiyle ilgilidir ve enerjiyi Neptün karşıtlıkları emer. Bu da demek oluyor ki ayın 6'sına kadar enerjinizde bir düşüklük, bir uyuşukluk, bir mutsuzluk duygusu, bütün bunlar olabilir. Özellikle de böyle ilişki aksında ikili ilişkilere olan inancınız, güveniniz bir sarsılabilir. Ya da orada ikili ilişkilerle ilgili emin olamadığınız bir takım konular olabilir. Bütün bunlara dikkat çekiyor aslında gökyüzü. Ve tabii ki Mars sizin doğum haritanızda 2. evinizin ve 9. evinizin de yönetici gezegeni olduğuna göre böyle ayın o ilk haftası, o böyle 6'sına kadar olan dönemde finansal konularla ilgili can sıkıcı bir şeyler olabilir. Kariyer ve kariyer ilişkilerinde bir takım gerilimler ya da böyle belirsiz durumlar ya da bir haksızlık olabilir. Hani bunlara dikkat edelim. Ve 9. ev demiştim. Sanki böyle bazılarınızın, tabii ki bu geneli kapsayacak bir konu değil. Aslında genel öngörülerde bunlarda çok bahsedilmez ama Tabii ki bazılarınızın hani böyle yurt dışı bağlantılı konularınız varsa orada bir takım sorunlar olabilir. Davalık konularınız varsa sorunlar olabilir. Bir eğitim konusu, bir sınav, oralarda bir zorlanabilirsiniz mesela. Ya da yurt dışı bağlantılı ticaretiniz vesaire. Hani oralarda bir takım sıkıntılar yine olabilir. Eşinizin ailesi, ailesiyle olan ilişkiler, eşinizin ailesinde olup biten gündemler. Belki bunlarla ilgili de bir takım zorlanmalar, hayal kırıklıkları olabilir ayın 6'sına kadar. Ve gelelim Güneş-Neptün karşıtlığına. Güneş-Neptün karşıtlığı da 8 ila 16 Eylül arasında gerçekleşiyor. Güneş yine fiziksel enerji, hatta aile büyüklerimizi de anlatıyor. Dolayısıyla bu ayın böyle bir sağlık konuları ile ilgili bir vurgusu var. Bir kere bu çok net. Ayrıca tabii ki Güneş kariyerdir. Ve zaten Güneş sizin doğum haritanızda 6. evinizin, iş ortamınızın yönetici gezegeni. Acaba 8 ila 16 Eylül arası biraz böyle kariyer ilişkileri, iş hayatı sizi bunaltabilir mi? Orada bir belirsizlik, bir takım böyle netleşmeyen konular olabilir mi? Evet, olabilir. Gelelim efendim dolunayımıza. Evet, 22 Eylül'de Balık burcunda, yani sizin yükseleninizde, birinci evinizde 28 derecede bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay Neptünyen bir dolunay. Şimdi bir kere yükselende bir dolunay gerçekleşiyorsa demek ki efendim bu dolunay sizi ilgilendiriyordur. Çünkü sizin bize duyuracağınız bir haber vardır, bir karar alıyorsunuzdur, sizinle ilgili bir şeyler netleşiyordur. Belki de ay boyu bu ikili ilişkiler mevzusu vardı. Belki bu netleşen konu ikili ilişkilere dair olabilir. Bir takım anlaşmalar, ticari konular olabilir. Ya da yeni hedefleriniz vardır. Kısacası dikkat çektiğiniz bir takım konular var ve sizden bir şeyler duyacağız sevgili yükselen balıklar. Sizinle ilgili bir şeyler netleşiyor olacak. Bu çok net. Tabii ki birinci ev bedensel sağlığı anlatıyor. Belki de bir sağlık konusuyla ilgili de bir şeyler bu dolunayda sizin adınıza netleşiyor olabilir. Buna dikkat. Ya da belki son derece basit bir biçimde dış görüntünüzde bir değişiklik yapmaya da karar veriyor olabilirsiniz. Bu şekilde de çalışabilir tabii ki. Şimdi işin içinde Neptün var. Neptün'ün özelliği sis etkisi yaratmasıdır. Sisin olduğu yerde göremeyiz, anlayamayız, yanıltıcı olabilir. Belki de bazılarınızın bu kararları çok uzun süreli olmayabilir. Ya da dolunayda aldığınız karardan sonradan vazgeçebilirsiniz. Ya da belki de dolunay zamanı gelen haberler çok da gerçeği yansıtmayabilir. Benden demesi sevgili yükselen balıklar.
Devam edelim. 23 Eylül itibariyle Güneş Terazi burcuna giriş yapacak. Bu da demek oluyor ki sizin doğum haritanızda 8. evinize ve Güneş'e 8. evinizde Mars ve Merkür de eşlik ediyor olacak. Şimdi demek ki 23 itibariyle odağınız finansal konulara kayıyor. Mars var, mücadele orada. Merkür orada. Demek ki aklınız fikriniz hesapta, kitapta, finansal konularda. Şimdi bu aslında kötü bir şey olmak zorunda değil. Fakat o alanda bir Merkür Retrosu olacak. Evet efendim, yine geldi bir Merkür Retrosu. Şimdi Merkür Retrosu 26 Eylül'de başlayacak. 19 Ekim'e kadar da devam edecek. Tam olarak o finansla alakalı evinizde. Bu da demek oluyor ki 26'sı itibariyle özellikle, tabii ki yani 23 itibariyle Güneş ve Mars zaten o alana geçiş yapıyor. Dolayısıyla orada mücadeleyi ve odağı başlatıyor. Gölgeli günleri de hesaba katarsak demek ki biraz artı eksi böyle 26'sı öncesinde o etki başlar. Finansal konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela 8. ev aileden gelen parayı ya da aileyle olan ortak bütçeyi anlatır. Demek ki ailenizle ortak finansal kararlar alırken dikkatli olun. Yanlış kararlar alabilirsiniz. Lütfen böyle büyük finansal kararlar almayın. İş ortaklıklarınızda yatırımlar yapmayın, kararlar almayın mesela. Öte yandan geçmişten kalan ödemelere ve borçlara hazır olun. O Merkür muhakkak sizin unuttuğunuz, aklınıza gelmeyen bir borç, bir şey çıkaracaktır. Bu böyle bazen de bir cezadır. Mesela vergi cezası, sigorta cezası, ne bileyim böyle bir takım sıkıntılar olabilir. Ya da ailede böyle bir finansal kriz yaşanabilir. Bunlara lütfen çok dikkat edin. Öte yandan kredi kartları beklemediğiniz gibi gelebilir. Bankalarla ilgili bir sorun olabilir. Tazminat gecikebilir, nafaka gecikebilir. Oradaki süreçler aksayabileceği gibi ne bileyim belki de parada bir gedik, eksik gedik bir takım durumlar da olabilir sevgili yükselen balıklar. Tabii ki 8. ev kısa süreli ilişkileri de anlatır. Acaba geçmişten kalan bir kısa ilişki kendini bu dönem hatırlatmak isteyebilir mi? Vallahi hatırlatmak isteyebilir. Fakat hep ne derim ben? Ex'ten next olmaz. Lütfen geçmişten kalan bir ilişkiyi bu Merkür Retrosu zamanı hayatınıza almayın. Üstelik siz bir yükselen balıksınız. Zaten fedakarsınız, bağımlılık geliştiriyorsunuz, bazen kopamıyorsunuz. Bakın o gelir, Merkür Retrosu'nda o ilişki tekrar başlar, sonra hüsran olur. Bu sefer siz üzülürsünüz. Bir de siz üzülünce kendinize de acıyorsunuz. O yüzden lütfen kırılmanızı istemiyorum. Lütfen bu dönemde herhangi bir geçmişten kalan ilişkiyi hayatınıza almayın. Hatta yeni bir ilişkiye de başlamayın. Buna dikkat edin lütfen. Evet, devam edelim. 8. ev psikolojimizi anlatıyor, bilinçaltımızı anlatıyor. Evet ya, bu Merkür Retrosu sizi biraz takıntılı yapacak. Bir şeylere kafayı saracaksınız. Geçmiş konular aklınıza gelecek. Aslında hazır Merkür o alanda gerilerken mesela terapiler, Enerji konuları, astrolojik danışmanlıklar, böyle bilinçaltı yüzleşmeleri, farkındalıkları için çok değerli bir dönem olabilir. Bu Merkür Retrosu'nu öyle değerlendirebilirsiniz mesela efendim. Hani böyle bir tavsiyede bulunmak isterim açıkçası. Evet, 11 Eylül itibariyle Venüs Akrep Burcu'na giriş yapacak. Yani sizlerin doğum haritasında 9. evinize giriş yapacak. 9. evin konuları çok geniş. O yüzden örneklerle gideceğim. Yoksa hani yakalayamam sizi. Şimdi 9. evde 11 Eylül itibariyle Venüs transitine başlıyorsa öncelikle Venüs iyicil bir gezegen. Tabii böyle akrepte çok güçlü değil. Hani onu söyleyeyim. Hatta zararlı deriz ama yükseleninize üçgen açı yapacak filan. Güzel. Şimdi 9. ev konuları bana diyor ki demek ki bu ay diyor özellikle 11 itibariyle biraz hayatı sorgulayacaksınız sevgili yükselen balıklar. Hayat nedir? Hayat görüşünüz, dünya görüşünüz, felsefeniz, inançlarınız, bunlarla ilgili bir vurgu geliyor olabilir hayatınıza. 9. ev yurt dışıdır. Yurt dışı bağlantılı konularınız varsa, ne bileyim yurt dışıyla ticaret yapıyorum, yurt dışına taşınmak istiyorum, yurt dışından eğitim alacağım ya da uzaklarda yaşayan tanıdıklarım var. İşte o Venüs bu konuları harekete geçirebilir. Oradaki süreçler hızlanabilir. Bir haber gelebilir mesela bu konularla alakalı. Yine bir takım davalarınız, mahkemelik konularınız varsa buralarda bir takım haberler gelebilir. Süreçler hızlanabilir. Belki de bir dava açmaya karar verebilirsiniz. 9. ev eğitimler evi. Eğitim konularında bir hareketlenme olabilir. Bir eğitim, kişisel gelişiminiz için akademik konular hepsi olabilir. Bununla ilgili bir hareketlenme olabilir. 9. ev efendim eşimizin akrabaları. Evet, evlendikten sonra hayatımıza giren akrabalar, onlardan gelebilecek bir haber, onlarla ilgili bir gündem yine ön plana çıkıyor olabilir. Benim gibi yayıncılık konularıyla ilgileniyorsanız da tabii ki yayıncılık konuları da belki de ne bileyim sosyal medya hesabı açacaksınız veya bir deneme yapacaksınız. Bununla ilgili bazılarınızın hayatında yine hareketlenmeler olabilir. Şimdi bana sorarsanız bu ayın en önemli konusu Merkür Retrosu. O yüzden bununla ilgili sizler için çok detaylı bir yayın çekeceğime söz veriyorum. Tabii ki sizleri önemsiyorum. Sizler benim için çok kıymetlisiniz. Üstelik Satürn 12. evinize girdiğinden beri 2021 itibariyle bu Mart 2023'e kadar olan süreçte özellikle en çok sizin yanınızda olacağıma söz vermiştim. O yüzden Merkür Retrosu da detaylı gelecek. Hem genel etkileri hem özel etkileri sizi çok ilgilendiriyor sevgili yükselen balıklar. Tabii ki bununla ilgili bir yayın çok yakında bu yayının sonuna ekleniyor olacak. Ayrıca ben artık Instagram'dan yayınlar yapmaya başlıyorum. Bir şeyler denemeye başladım bile. Biraz istiyorum ki gelin, biraz oradaki kitlem büyüsün. Ondan sonra daha neler neler yapacağım. Peki siz bana da destek olur musunuz? Benim yanımda da olacağınıza inanıyorum. Adım soyadım Uygur Gür biliyorsunuz. Astrolog Uygur Gur olarak Instagram'da aratıp eklerseniz çok sevinirim efendim. Efendim bütün ilginiz için, bütün alakanız için müteşekkirim. Size en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Yepyeni yayınlarda görüşmek üzere.